Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere geri dönüşümle ilgili bir projem var. Onu göstereceğim. Öncelikle projeyi kısacası şöyle anlatayım. Okulumuzda yeni bir şey var arkadaşlar. Böyle pet şişeleri toplayıp atıyoruz. Ve ben de şimdi evde yaklaşık iki haftadır topladığım şişeleri koyacağım. Biliyorum bu video biraz gereksiz gibi gelebilir. Ee, ama birazcık burada duyarlı olmamız ve e, sınav haftası olduğu için ben kaç seferdir video koyamıyorum diye bu videoyu koyayım dedim. Destek için sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdilik şu kadar pet şişe var. Bunları marka olarak algılayıp spam atmayın lütfen. Çünkü markaları tek tek silmeye uğraşmadım. Şimdi bunların kaç tane olduğunu sayacağım. Öncelikle yarım litrelik bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, on üç, on dört, on beş. on beş tane var arkadaşlar. Şu büyük içecek şişelerinden on tane, bir litrelikten bir tane ya da iki yüz elli mililitrelik minik bir şişe var. Şimdi evde daha çok bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şimdi beraber bakalım. Evet arkadaşlar, şu an bir tane damacanın yanında eski bir su buldum. Ben bulduğum eski suları bir kapta toplayıp çiçeklere veriyorum. Şimdi öyle yapacağım. On, şimdi başka şişeleri de bulacağım. Arkadaşlar bugün okulda içtiğim suyu buldum. Şimdi bunu da bitireceğim. Ve ayrıca burada da benim okula götürdüğüm sularım var. Yani her hafta e, en az on iki tane çıkıyordur. Çünkü evde de içiyorum. Başka arayalım. Arkadaşlar evde içtiğim sulardan birini buldum. Uyurken içmişim büyük ihtimalle. Yarısı boş, yarısı dolu. Bunu da alacağım. Arkadaşlar otel sabunlarıyla dolu bir poşet buldum. Şimdi bu poşetteki e, bazı sabunlarla e, kullanarak bu poşetteki e, sabun şişeleri, işte nasıl dolandırıyorum, bunları alacağım. Yani daha önce götürmüştüm. Bunları atmak çok eğlenceli. Okula telefon izni olsa o attığım anlığı da gösterir. Aslında hafta sonu atabilirim. Arkadaşlar bu arada video ile alakasız ama su, şi- su şişesi ararken e, su tabancası buldum. Evet arkadaşlar, bu hafta e, yaklaşık yirmi bir tane şişe buldum. Yaklaşık diyorum çünkü şişeler e, daha dolu olanlar var. Şimdi bunları tek tek büyük bir poşete koyacağım. Düşüyorlar. Poşetimiz burada. Yamulmazsa. Bu kısmı ilerletebilirsiniz ama bana destek için